Tunahan ile Oyun Zamanınıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft hayatta kalma çekeceğiz. Ee, arkadaşlar ben bir tane iki tane video çekmiştim ama tabletimin şarjı bittiği için bunlar çekilmemiş gözüküyor. Ben size kısaca bir anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir, bir bataklığa geldik. Bataklıkta iki tane cadı vardı, cadı ev vardı. Onların içine girdik, cadılarla dövüştük. Ondan sonra arkadaşlar bayağı bir şey kazandık. Sonra ileri gittiğimizde köy bulduk. Ne şanslı ki zaten biz köy bulmaya çalışıyorduk. Yani iyi bir şey, köy bulduk. Şimdi burada yaşayacağız arkadaşlar. Ama ilk köylerde kalalım, komşumuz olsun. Sen bu olmasın, şu mu olsun bakalım. Sen bizim komşumuzsun, tamam. Burası, burayı seçtim. Şimdi ben buraya bir yatak atayım. Şuraya yatak nerede? Evet, şurada. Bir tane şu ışık. Dur şunu bir kıralım. Hop, kırık. Şimdi şuraya ışık var. Şurada da var. Biz şuraya da koyalım da biraz daha aydınlansın. Şuraya da koyalım. Tamam, şimdi yatağı nereye atalım? Nereye atalım? Şuraya olur. Şunu da yapalım. Sonracıma şuraya şunu atalım. Evet, attık. Uuu, süper oldu. <laughs> Sevdim. Tam benim evim. Evet. Şunu da yaptık. Nerede, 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 nerede? Burada. Tamam. Biz şuraya yer, şu köyü, köylü komşumuza bir yerleşelim. Hepsini bir koyalım. Fırın, dur bir dakika, fırın yapalım arkadaşlar. Önce bir fırın yapalım. Dur, yanlış girdim. Fırında ihtiyaç var. Tamam, fırında yaptık. Güzel oldu. Şuralarda büyütülen evine girdiğimiz şeyleri de koyalım. Şöyle oh oh.
Arkadaşlar teker teker koyacağım. Yoksa hızlı koymak istemiyorum. Yetmedi mi yer? Bitti mi? Bir tane de şuraya şey koyalım. Fırınımızı da koyalım da unutmayalım. Bir dakika, akşam oluyor mu ona göre? Evet oluyor. Neyse. Arkadaşlar göremedim mi yoksa köyler bir anda yok oldu mu bilemiyorum ama köyler vardı burada. Galiba ben, ben de hep öyle oluyor. Minecraft'ta bir giriyorum ya da sizde de oluyordur. Ben bilmiyorum, yorumlarda yazarsınız. Minecraft'a girdiğimde köyler yok oluyor. Tamam. Yeter. Neden öldük? Heh, tamam tamamlanıyormuş. Ben de ölüyor zannettim. Şuraya da bir tane atalım. Şimdi yarın kendimize güzel bir ev yapmaya gideceğiz. Onun için bir tane balta alalım. Balta yeter mi ya? Biraz da yemek alalım. Allah Allah, ne gerekiyor? Biraz da yemek alalım arkadaşlar. Dur, yemeği pişirelim biraz. Biz pişirelim. Böyle daha çok şey veriyor. Bir tane daha mı fırın yapsak acaba? Onu nasıl? Evet, bir tane daha fırın yapalım en iyisi. Bir dakika, şuradan bir eşyamızı alalım. Orada gördüğün fırın, fırın, fırın. Fırın ne bu? Fırın neredesin? Biraz daha lazım. Bu kadar galiba. Evet, bu kadar. Neyse. Yapmayın biraz. Yanarsa yansın bize. Hayır, çıktım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biz neredeyiz? Evet, buradayız. Şimdi biz bir yemeklerimizi bir atalım. Tabii bu fırın mı? Değişmiş. Acaba yakınlarda bir tane daha köy var mıdır? Gezmeye çıkmak istedim. Bir dakika. Köylüler yok. Kapılar kapalı yani. Haydi söyle. Ah, ah, yaktın beni Minecraft var ya. Bir de şunu bir hızlıca bir yakar. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Tamam. Dedi arkadaşlar lütfen abone olmayın. Ee, beğenirseniz beğenme tuşuna ya da bunu sürdürmemi istiyorsanız yine beğene basın diyeceğim de kaç kişi var ki? Lan daha olmadı mı? Ben uyanınca oluyor zannettim, neyse. Bir şey koy. Aha zombiler. Ne haber kanka? Yanıyor muyuz? Ateşlisin. <laughs> Çok ateşlisin. Seni sevdim. Lan sen nasıl girdin? Sen nasıl girdin? Kapı açmadım. Kapıyı mı kırdılar? Nasıl oldu ya? Allah Allah. Dur, bir tane kapı var mıydı bende? Ben hala hala. Çok. Hoş, hoş. Bir daha girme. Kapalı. Ya özelimiz varsa ne giriyor? Neyse, dur yanıma bir silah da alayım da. Neyse gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evi kilitliyorum. Açmayın. Oo yemek. Neyse dur bir dakika, biz ne yapacaktık? Ya ağaç kesecektik. Şuradan bir keselim.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.